Pazarda her şey o kadar pahalı ki Sevcan, anlatamam.
Gel babaanne gel.
Ah kızım, ne gerek vardı? Böyle düğüne gidiverirdim işte.
<laughs> Olur mu babaanne? Dedeciğim gel gel.
Ah ah ah. Teyzeciğim ayakta kaldınız. Şöyle oturtayım ben sizi. Aa, sağ ol çocuğum, sağ ol. Bakayım ne aldın öyle sen, ne bunlar? İşte pazardan sebze falan ne bulabildiysem onları aldım teyzeciğim.
Gel dedeciğim gel.
Ay evladım, nerelere getirdin bizi? Ay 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 ay.
<laughs> Merhaba Sevcan.
Geldi. Ne olur bilmiyorum ki zaten.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şu patlıcanla şuna baksana, yani kesin hormon var işte. Biz kendimiz yetiştirmiyoruz ki bilemiyoruz tabii ne alıyoruz. Ah çocuğum ah, öyledir zaten. Şehir her yer bina oldu, beton oldu. Ekecek yer mi kaldı çocuğum?
Sevcan, bu delikanlıyı tıraş edelim lütfen.
<laughs>
<laughs> Tamam amcacığım, ben şimdi yapıyorum.
Yap kızım yap. Sakallar gitsin. Çok da gitmesin ama, tamam mı?
Tamam amcacığım, ben ayarlayacağım.
Kirli sakal bana yakışıyor.
E kızım, ne yapacaksın sen bunlarla ötebereyi? Ha tabii tabii. Kesmesin sakallarını. Gençliğinden beri hep kirli sakaldır kendisi. <laughs>
Şöyle dikkatlice.
Hanım kızım, sen oradan bana bir patlıcan karnıyarık yap. Bu kadın bana yapmıyor uzun zamandır patlıcan karnıyarık yemedim.
Yaparım tabii, yaparım o. Ne dedi o, ne dedi? Ha?
Bizde kalıyorsunuz ya, o yüzden dedeciğim, o yüzden yapamadı. <laughs>
Seninle evde konuşacağız.
Şöyle tıraş sonrası güzel bir karnıyarık yiyelim canım.
Tamam amcacığım, sakin olalım. Şöyle dikkatlice.
Ben sana yapacağım evde karnıyarığı, görürsün sen. Ben yapıyordum zaten karnıyarığı. Merak etmeyin. Patlıcanı ortadan ikiye kesiyoruz. Fırın tepsisine koyalım. Kızım, sen bu patlıcanları önce tozu suda bekletip acısını alıp sonra kızartmayacaksın mı? Tabii öyle de yapılabiliyor. Tabii ki de ama şimdi <laughs> dedemiz hemen istediği için o kadar vaktim yok diye teyzeciğim hemen şipşak yapayım diye. Bir deneyin önce. Bu da güzel oluyor. Müşterilerim bunu da çok beğeniyor.
<laughs> Babaanne gel sen. Ümit nasıl yapacağını bilir.
Ay canım, öyle karnıyarık mı yapılır? Acı olur o. Acı acı suyunu salar o.
Babaanne.
Olmaz öyle.
Ben eti çıkartayım bir an önce. Evet, et de burada. Ne yapıyordum ben? Domates de koyacaktım. Evet, patlıcanların ortasını da şöyle açalım. Kıymayla domatesi kavuralım. Tam ortadan açacaktın. Yamuk açtım. Bak şimdi o pişerken yırtılacak, dökülecek bütün iç harcı. Yamuk mu kestim ben? Ay o şeyini kabuğun soymadım diye, yani kabuğunu soysam evet öyle olur, yırtılır da ama soymayınca kabuk tutacak onu.
Babaanne, babaanne gel buraya. Hadi bakalım. Evet amcacığım, tıraşım bitti.
Şöyle bir bakayım. Oo, parlamışım.
<laughs>
Karnım acıktı ya.
Bak bak şuna bak nasıl yiyor. Evde böyle yemiyor. Ağzını şaptata şaptata.
Ay babaanne.
Ama ya istedi de yapmadım mı kızım ben ona?
Sen yapıyorsun, çok da güzel yapıyorsun ama.
Ama yağda da kızartmadı. Lezzetsizdir şimdi o.
Tamam babaanneciğim, işte daha sağlıklı, böyle kızartma falan olmuyor ya.
Ama canım öyle şey mi olur? Bak hala şapırdatıyor.
<laughs> Babaanne sen bu tarafa bak, bana bak.
Ömrümde böyle güzel karnıyarık yemedim. Çok, çok güzel olmuş evladım.
<laughs> Eminim hanımınız da çok güzel yapıyordur.
Bundan sonra ah yaparım sana karnıyarık.
Onun kadar olmasa da onun tabii elinin lezzeti bende ne gezer sonuçta.
Ah bulursun sen karnıyarığı. Yok sana karnıyarık marnıyarık.
<laughs> Terbiyesiz. Beğenmişmiş şeyini.
Babaanne dur dur. İyi günler.
Amca gitti. Hanım gitti sizin.
Heh. Zaten bunun tuzu eksikti. Benim hanımın da sütlacı çok güzel olur. Hanım bir sütlaç yap da yiyelim.
Aa, gittikten sonra mı söylüyorsun bey amca? Bütün ortalığı karıştırdı <laughs> etti. Sonradan şey yaptı ya. Oldu mu şimdi bu?
<laughs> Çok tatlı değiller mi?
Hem de çok tatlı.
<laughs> Yaşlılıkta böyle oluyor. Olabilir yani. Ne yapacaktım unuttum şimdi ben.
Karnıyarık yer var, yersin. Fırından.
Yerim.
<laughs>
Yerim ben, yerim onu. Yerim.
İyi tamam, hadi gel bu tarafa.
Tamam.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz.